Gündem Beşiktaş'tan siyah beyazlı ekibe gönül veren, kalpleri siyah beyaz atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeter ki gelin arkadaşlar. Çünkü gelişinize ihtiyacımız var kanalımızın büyüyebilmesi adına. otuz bin abone gibi hedefimiz olduğundan bahsetmiştim. iki bin açığımız kaldı. Şöyle bir yüklenseniz kanal yıkılıp geçilir. Evet, gündemimizde Beşiktaş var. Ailenizin spikeri Cenk Yavuz Usta geldi ve defalarca kez Beşiktaş maçı anlatmış ve Beşiktaş'ı seven kişi olarak yine karşınızdayım ve her güne bir Beşiktaş videosu bırakmaya elimden geldiğince, dilim döndüğünce devam edeceğim arkadaşlar. İnadım inat. Alttan alttan saydırsanız da değişen bir şey olmayacak. Ha, bilgiler bazen doğru oluyor, bazen yanlış oluyor diye yorumlar yapıyorsunuz ama Beşiktaş'a çok yakınım, bunu belirteyim ve şunu da ifade edeyim. Yani bahsetmiş olduğumuz bilgilerin bir bölümünde yurt dışı basından alıyoruz, tarıyoruz. Çünkü işimizin doğası gereği bunu yapıyoruz. Onlar bizden, biz onlardan haber çalıyoruz, takip ediyoruz. Ha, Beşiktaş on oyuncu üzerinde durur, birini alır. Tüm kulüpler için bunu söyleyebilirim. Kaldı ki Beşiktaş için de belirlenen isimler artık makasla daraldı. Sona doğru geliniyor. Kaldı ki Beşiktaş için belirlenen isimlerde makasın daralmasıyla birlikte sona doğru geliniyor. Çünkü Avrupa'da tekrara düşüyorum. Bilesiniz, unutmayasınız diye bu ay sonu itibariyle transfer defteri kapanacak. Ama atladığınız bir şey var. Hani defter kitap kapandığı zaman dışa futbolcu satabilecekler. Sadece transfer yapamayacaklar. E Beşiktaş'ın önüne de fırsatlar düşecek ama çalışmalar başladı ve önemli aşamalar kaydedildi. Detaylar vereceğim. Bir değil birçok isimden bahsedecek oldum. Video geliyor. İşte o detayları da benden takip edin arkadaşlar. Sonuna kadar da izlemede kalın. Ve hatta Beşiktaş'a öyle bir isim önerildi ki şaşıracaksınız. Ben de şaşırdım. Çünkü yaz transfer döneminin başında gündemindeydi. Sonra transferi yatmıştı. Sonrasında bir yerli isim daha var. Daha sonrasında bir yerli ve iki de yabancı artı bir yabancı. Kalabalık yani, öyle söyleyeyim. Siyah beyazda tadilatını tane tane sürdürürken işte bu son günlerde son üç gün kaldı. üç gün içinde yapacak olduğu transferleri bitirme hevesinde, amacında ve birçoğunda kadrosuna ve birçoğunu da kiralık olarak katacak. Bundan da söz edebilirim. Evet, Beşiktaş'ı seviyorum diyerek başlayalım. Lugano maçı tabii ki önemli ama bu maçtan önce paylaşmamız gereken farklı bilgiler var transfer gibi. Kartal'da kaplar peşi sıra geliyor. Net bilgi, bakın net bilgi arkadaşlar. Hoca hem sol hem de sağ bek istiyor. Buyurun. Şimdi buradan yakın bu konuda da gelişmeler var. Tane tane aktaracağım. Evet, tahliyeler de var. İçerisi boşalmalı ki transferler gelebilsin. O tahliyelerin bir kısmı da gerçekleşiyor.
Mesela Chamberlain İngilizlerin duyurduğu habere göre West Ham'la anlaştı. Ama iki ciddi sorun var, ona da geleceğim. Mesela Omar Colley de P A Ok'la anlaştı. O da gidiyor çünkü stoperde kendine yer bulamayacak. Beşiktaş'ın stoper hattı dört isimden şu an için kurulu oluşmuş. Tayyip Talha, Emirhan Topçu, Paulista ve Felix geldiğine göre ona yer kalmadı. Artı, bakın artı bir futbolcu daha var. Bu transferi bitirmek için zorluyor fakat rakamı hala yüksek. İnmesi halinde gerçekleşecek. İnmediği takdirde transfer yapacak. Bu isim de Kasımpaşa'dan Yasin Özcan arkadaşlar. Oyuncu sıcak, gelmeye razı. Tabii ki Beşiktaş gibi bir takımda forma giyecek. Kim istemez diyeceksiniz ama Paşa net rakam istiyor. Beşiktaş ise oyuncu artı para teklif ediyor. Şimdi bu rakamlara tam ulaşamadım. Sadece karşı tarafın yedi milyon euro da direttiğini öğrendim. Ki yedi milyon euro ne Fenerbahçe ne de Beşiktaş'ın verdiği rakam. Hiçbiri vermiyor. Ya oyuncu kalacak ya on dokuz yaşında geleceği de var ya da bu transfer gerçekleşecek. Beşiktaş istiyor, takip ediyor. Ama şunu da ilave edeyim. Ama şöyle bir sorunu var. Hani dedim ya, tahliyelerin olması gerekiyor ki transferlerin adını koyabilsin. Bu anlamda bir isim var ki direniyor arkadaşlar. Zaynetdinov. Galiba Beşiktaş onu yaka paça kovacak, gitmiyor ve hatta edindiğim bilgilere göre Zaynetdinov'u kiralık olarak, yani takasta kullanmak istiyor ama Yasin Özcan takasına kullanmak istiyor. Burada da zorluk çıkarıyor. Ama karşı taraf oynamayan Zaynetdinov'a ne diyor onu öğrenebilmiş değilim. Bilgi anlamında vereyim. Ve Felix Uduokhai geldi arkadaşlar. Onun gelişiyle dediğim gibi Colley de boşa çıktı. O da oynamayacağını biliyor ve profesyonelliğini de yaptı. P A Ok'la anlaştı. Ayrılık video yayına vermeden evvel de gerçekleşmiş olabilir. Kartal'da ne kaldı? Sağ bek ve orta saha, santrafor artı kanat. Ama santraforda acele edilmeyecek. Bunu belirteyim. Şimdi tabii üç gün sonra Avrupa'da transfer biteceğinden dolayı fırsat transferlerini değerlendirir mi? Evet, olabilir ama Friedel'in gitmiş olduğu iki transfer var. Başkan Hasan Arat bir transferle görüşmelerini sürdürüyor ve Borussia Dortmund'dan Salih Özcan teklifi geldi. Şimdi yaz transfer döneminin başında Beşiktaş oyuncuyla ilgilenmiş, istemiş fakat Alman ekibi zorluk çıkarmıştı. Milli oyuncuyu Beşiktaş kadrosuna katmak istiyordu. E, olmamıştı. Sonrasında transfer yapmıştı ve hatta oyuncuyu Galatasaray'da önerdiler. Şöyle söyleyeyim, menajerine oyuncu için kulüp bulması söylendi. Demek ki futbolcu Nuri Şahin'in gözüne giremedi ve onların servis ettiği habere baktığımız zaman futbolcu için arayışta olduklarını ama rakamın da on milyon euro olduğunu ifade ettiler. Bu rakamı ne Beşiktaş ne de Galatasaray verir. Yine kiralama söz konusu olabilir. Şu an için olabilir ihtimaller dahilinde konuşuyoruz. Çünkü Beşiktaş'ın beklemediği bir durumda. Hani dedim ya, fırsat transferleri olabilir. İstediği de bir futbolcuydu. Alman ekibi oyuncu kadrosuna düşünmüyor ama Beşiktaş düşünebilir. Ve Angelo'ya gelelim arkadaşlar. Demiştik ya transferi bitti, artık açıklanması bekleniyor diye bir sıkıntı ortaya çıktı. Aslında Beşiktaş'ın Chelsea ile olan bir derdi yoktu. Oyuncu Chelsea'nin futbolcusu. Her konuda hem de oyuncuyla da anlaşmaya varmıştı ki bir anda ortaya bir menajer sıkıntısı çıktı. Menajerinin bitmek tükenmek bilmeyen istekleriyle karşılaşan Beşiktaş oldu. Oysa ki bu transferi Beşiktaş kiralık olarak kadrosuna katacaktı. Ama menajerin engeliyle karşılaştı ve bu engeli aşabilmek adına görüşmeler devam ediyor. İnatçı bir menajeri olduğunu öğrendim. Beşiktaş'ı terletiyor. Şayet devam ederse ve inadı kırılmasa transferden vazgeçilebilir ama Friedel de İngiltere'ye gidiyor. İngiltere'ye gidiyor. Belki ben bu videoyu servis ettiğimde de gitmiş olabilir. Dediğim gibi kısa süre kaldı. İki nedenle gittiğini öğrendim. Bir, Angelo transferini neticelendirmek. İki, bir başka isimle daha görüşmek için. İşte o isme de birazdan geleceğim. Şimdi yabancı basının duyurduğu bir haber var. Onu da ilave edeyim. Friedel sol bek için İngiltere'ye gideceğini ifade etmiştim. Tottenham'ın oyuncusu Sergio. Şimdi bu isme yabancı değilsiniz. Daha önce Galatasaray'ın da isteyip de kadrosuna katamadığı isimdi. Transfer olursa Masuaku'yla da yollar ayrılacak. Zaten hem Svenson'ı hem de Masuaku'yu istemeyen Giovanni var. Dolayısıyla hocanın isteklerini yerine getirebilmek için ki daha öncesinde Hüseyinyücel de ifade etmişti, savunmada değişikliklere gideceğiz diye, bu doğrultuda hamleler peşi sıra gelecek. Mesela Zeki Çelik'i bekliyorlar. Bunu belirteyim, teklifini yaptı ve Avrupa'da da transfer dönemi kapandıktan sonra Zeki Çelik'le ilgili Roma'nın verecek olduğu karar da önemli. Şu anda olumlu değil. Satın alın diyorlar. Beşiktaş kiralık ve satın alma opsiyonuyla kadrosuna katmak istiyor. Ama Çelik gibi de bir sağ beki almış olur. Bunun için biraz daha sabretmeniz gerekiyor. Nadim Mukaili arkadaşlar. İsmini de telaffuz etmekte zorlanıyorum. Paris Saint Germain'in futbolcusu, biliyorsunuz Serender transferinde başkan devreye girmişti. Aynı şekilde bu oyuncu için ilişkilerini kullanarak transferini bitirmeye çalışıyor. Ve Başkan Hasan Arat'ın da yoğunlaştığı bir transfer oldu. Tabii ki Svenson'dan çıktı takdirde şu an için edindiğim bilgiler Başkan Hasan Arat'ın transfere son noktayı koyduğunu, fakat işte gittiği takdirde bu transferi yapacağını. Fakat yine ilave ediyorum, değişimin olmasıyla birlikte Zeki Çelik de kadroya katılabilir. Bu ihtimalde kuvvetli olarak önümüzde duruyor. Ve Sergio Ribeiro arkadaşlar, dediğim gibi Tottenham'ın oyuncusu. Bu haberi ben Nevzat Demir'den değil, yurt dışı basından öğrendim. Yani Friedel'in sol bek için de İngiltere'ye gideceğinden bahsetmiştim ya, bu isimde Sergio Ribeiro olduğunu ada basını servis etti. Yani iki transfer için görüşmelerini sürdürecek. Hani dediğim gibi Angelino transferine noktayı koymadığı takdirde evrilecek olduğu isim de olacak. Ve gelelim transfere arkadaşlar. Bir isim bitiyor. Bitmek üzere. Beşiktaş dört milyon euro karşılığında futbolcuyu servis edecek. Bu haberi de Ricard duyurdu. Ama devrede Rafa Silva var diyeceksiniz, ne alaka? Rafa Silva'nın takım arkadaşı olduğu için kendisinden oyuncuyu ikna etmesi istendi. Doğal bir şey çünkü Rafa Silva oyuncuyu ikna eder de bonservis işine giremez. Şimdi Record diyor ki dört milyon euro üzerinde anlaşma sağlandı. Benfica'nın otuz bir yaşındaki sol kanat oyuncusu ve Rafa Silva'nın da oyuncuyu ikna ettiğini ifade ettiler. Ben de onlardan alıp size aktarıyorum ama şunu gayet iyi biliyorum ki Nevzat Demir'de bu isim seslendiriliyordu. Beşiktaş'ın talip olduğunu biliyorduk. Sadece son noktaya az bir zaman kaldığını ifade edelim. Ha, isim kim arkadaşlar? Mario ve görünüşe göre bu transfer önümüzdeki günlerde kısa süre içinde açıklanacak ve bizler de takipte kalacağımızı ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.